Peki özel okullarda telafi eğitimi nasıl yapılacak? Eğitim uzmanı Ayhan Korkmaz'a soracağız. Skype bağlantısıyla canlı yayında karşımda. Sayın Korkmaz merhabalar, hoş geldiniz akşam haberlerine.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Şunu sorayım. Özel okullarda telafi eğitimi nasıl olacak? Nasıl yapılması lazım sizce?
Şöyle, burada hep baktığımız nokta ne vardı? Sayın Bakanımızın belirttiği öncelikle öğrencilerimiz tatil yapmasını istiyoruz demişti.
Hı hı.
Yine planlama bunun üzerinden gitti. Özel okullarımız telafi eğitimi yapabilecekler ancak 15 Ağustos'tan sonra, yani yaz tatilini çocuklarımız yine değerlendirecek, tatilde olacaklar. Ondan sonra okullar kendi ölçümlerini yapacak. Yani özel okul hangi alanlarda eksik kaldı? Bunu telafi yoluyla mı gidermeli? Yoksa konuların dağılımını yaparak mı gitmeli? Bunları kendileri belirleyecekler. Ve 15 Ağustos'tan itibaren en az 3 hafta olmak üzere Eylül ayına kadar program yapabilecekler.
Şimdi bu telafi, Sayın Korkmaz şunu merak ediyorum.
Ancak öncesinde mutlaka
Bu telafi eğitimlerine ihtiyaç var değil mi? Yani çocuklar bu dönemde çok da fazla aslında gerçekten konsantre olup derslerine çalışabildiler mi? Bence çalışamadılar. Telafi eğitimi nasıl, ne kadar sürecek bu eğitim? Bunun sorunun yanıtı var mı sizce? Onu da söyleyin, sözünüzü böldüm ama buyurun.
şöyle ki bir defa hiçbir şey yüz yüze eğitimin yerini tutmaz. Yani biz telafi eğitimini eğitim süreçleri devam etsin, çocuklar kopmasın diye yaptık.
Kesinlikle.
Bunu sizinle daha önce de konuşmuştuk.
Hı hı.
Burada da özel okullar dahil telafi eğitimi yapılması muhakkak ki yararlı. Ancak özel okullar bu süreçte yoğun bir şekilde de yine süreci devam ettirdikleri için kendi ölçmelerini, yani öğrencileriyle beraber ölçmelerini yaparak belirleyecekler. Ama kıstas ne? En az 3 hafta.
Hı hı.
En fazla ne kadar sorusunun cevabı ise Eylül ayında okullarımız normal düzende şu anda görünen itibariyle veya hedeflerle açılacağı için okulların açılmasına giden süreyi değerlendirebilirler. Yani bu 3 haftayla ne kadar olabilir? 15 Ağustos'ta olacağına göre Eylül'de 2 hafta daha olsa okulların açılma tarihi 1 hafta, 4 bu kadarlık bir süre gözüküyor. 4 veya 5 haftalık bir süremiz var zaten.
Hı hı.
Burada olacak. Ama telafi eğitimleri evet, devletin resmi okulları, bir bakanlığımızın resmi okulları da yine telafi eğitimlerini Eylül'de yapacağı için buradaki sürede özel okullar 15 Ağustos'tan itibaren değerlendirebilecekler ama yine söylüyorum, süresini kendi iç hiyerarşileriyle, ölçme değerlendirmeleriyle yapacaklar ve bunu da il ve ilçe müdürlüklerine programlarını yaparak konular dahil bildirecek.
Peki bu yüz yüze eğitim nasıl olacak? Yani bazı önlemler alınacağını biliyoruz ama orada tabii hem öğretmenin sağlığı hem çocuğun sağlığı, nasıl önlemler alınacak? Neler düşünülüyor?
Bununla ilgili tüm genelge okullara gönderildi. Burada okulların girişlerinden tutularak servis araçlarının temizliği, temizlikte kullanılacak malzemeler, yani bakanlığın belirlediği malzemeler dahil hepsi Covid-19 kılavuzu var. Bununla beraber Milli Eğitim Müdürlükleri'ndeki okullara gönderildi. Girişten itibaren sınıfların düzeni, okullara çocukların alınma şekli hepsi yazılı kurallar belirlenerek özel okullara da gönderildi. Buna göre alacaklar. Tedbirleri bakanlık tarafından alındı.
Ben şunu merak ediyorum.
Ama burada bilinmesi gereken bir şey.
Şimdi özel okullarda tabii sınıf mevcudiyeti o kadar fazla olmuyor. Ama yine de bir işte 15 ile 20 arasında değişebiliyor bu rakamlar. Bu eğitimler nerede verilecek? Sınıflarda mı verilecek? Yani 20 tane çocuğun aynı yerde oturması, tabii o düzen nasıl sağlanacak? Araya girmeden şunu da sorayım. Yani özel öğretim kursları velilerin istemesi halinde başlayacak. Yani talep çoğunluğu aranacak anladığım kadarıyla, değil mi?
İki taraflı.
İki taraflı.
Kurucunun istemesi veya velinin istemesi. Yani kurucu da açıp şartları haiz hale getirdikten sonra velileri davet edebilir. Velilerin de isteği. Yani iki taraflı istek, arz talep. Buna göre kurucunun isteği velinin talebiyle özel öğretim kursları yarından itibaren açılır. Yani bugünden itibaren şu anda açık. Yani bununla ilgili yazı gönderildi. Onlar da yine aynı şekilde sosyal mesafe kurallarını, 1,5 metrelik kuralı, düzenlemelerini, işte maske önlemlerini alarak kurumlarını açacaklar. Bunların genelgelerinin hepsi kurumların kendisine gönderildi. Bir de ama burada şu var, tabii iç denetim ve dış denetim var. Yani kurucuların sorumluluğunda olan herkes kendi tedbirini almak zorunda ama Milli Eğitim Müdürlükleri de bu kuralların uygulanıp uygulanmadığını tabii ki denetleyecek.
Şimdi Ayhan Bey, yani her okulun fiziki şartları bu 1,5 metrelik işte masaların, sıraların olması meselesine uygun mu sizce? Yani bu tabii bunun da okulların fiziki şartlarının da buna uygun olması gerekiyor.
Tabii ki.
Bazı okulların uygun binaları var, sınıfları var vesaire ama her okul buna uygun mu sizce? Gerçekçi konuşursak.
Didem Hanım şöyle, zaten kontenjanlar buna göre belirlendiği için bir okul açılırken sınıfların metrekarelerinin olması gereken mecburiyetler mevzuatta yazılı olduğu için uygun.
Hı.
Yani biz zaten bunun izinlerini veririz.
Ama o mevzuatlar Sayın Korkmaz, o mevzuatlar tabii bir Covid-19'u düşünülerek yapılmış mevzuatlar değil tabii ki yani.
Tabii ki yani kastım şu, burada da sınıfları düzenlerken yine sosyal mesafeye göre kurumlar kendi düzenlerini sağlamak zorundalar. Bunun denetimlerinde il ve ilçe müdürlükleri tarafından yapılacak. Bununla ilgili yazıları da okullara gönderildi.
Anladım. Bir de netleştirmek için şunu sorayım bir kez daha. Şimdi uzaktan eğitim özel okullarda 19 Haziran'a kadar devam edecek değil mi? Uzaktan eğitim. Ve evet, devlet okullarında.
Tüm özel ve devlet okulları.
Şimdi uzaktan eğitim az önce biraz konuştuk ama onu biraz daha netleştirelim. Çocukların ne kadar faydalı oldu uzaktan eğitim ya da onu ölçebilecek bir mekanizma var mı ya da her okul bunu kendi içinde mi çözecek? Onu da bir netleştirelim. Ne dersiniz?
Şöyle, Milli Eğitim Bakanlığı devlet okulları adına bunun ölçmesini yapıyor. Katılım sayıları, kaç öğrencinin canlı ders aldığı, kaç öğrencinin katıldığını devlet okullarında bunun ölçmesini yapıyor. Ancak özel okullarda bu telafi süreciyle ilgili her okul kendi ölçmesini, bunu tekrar söyleyelim, kendi ölçmesini kendisi yapacak ve burada telafi eğitimi mi yapacak yoksa konu tekrarı mı yapacak, kendisi karar verecek.
Hı hı. Evet.
Ama bakanlığın kendi Milli Eğitim resmi okullarında ölçme, canlı dersler dahil kaç kişi katıldı, devam devam hepsi ölçülebilir.
Şimdi Türkiye bir normalleşme, yeni normalleşme dönemine girdi. 1 Haziran'dan itibaren işte bunlar uygulanmaya başlandı. Şimdi Sayın Fahrettin Koca'nın şöyle bir açıklaması var. İkinci dalgayı beklemiyorum diyor Sayın Koca. Ama bazı hekimler, bazı halk sağlığı uzmanları, bazı enfeksiyon hastalıkları uzmanları Ekim gibi ikinci bir dalganın gelebileceğinden bahsediyor. Bazıları bu ikinci dalganın çok kuvvetli olabileceğini söylüyor. Burada da bir kafa karışıklığı, farklı açıklamalar var. Bazıları da diyor ki hayır, bir Mart, Nisan kadar çok etkili olmayacak bu ikinci dalga. Ama ikinci dalga ne kadar olur ya da olur mu olmaz mı bilmiyorum. Fakat okullar bir uzaktan tekrar ilk açılan dönemde de bir uzaktan eğitim olasılığını da düşünüyorlar mı, değerlendiriyorlar mı tekrar? Ne dersiniz?
Şöyle bakmak lazım, 18 milyonluk bir öğrenci sayısından bahsediyoruz.
Hı hı.
EBA şu anda bir yıllık eğitimi hazır olacak şekilde olacak. Yani bugün veya yarın önemli değil. Açılır veya açılmaz. Bu tabii ki sağlık koşulları ama EBA'da bir yıllık ders programları öğretmenler tarafından anlatılmış şekilde, çekilmiş şekilde olacak.
Hı hı.
Yani ne olursa olsun EBA'daki sistemde bir yıllık çocuğun okul programı, öğretmenlerin ders anlatımları yüklenmiş ve hazır şekilde olacak.
Yani uzaktan eğitime hazır Türkiye diyorsunuz. Tekrar.
Yani zaten bir dönemi çekildi, diğer dönemi de EBA'ya yüklenecek. Bir yıllık sürecin tamamı EBA dediğimiz sistemde gerek televizyon, gerek uzaktan eğitim, gerek internet üzerinden sistemin içinde dersler hazır, öğrencinin yararlanabileceği şekilde olacak. Doğrudur.
Peki son olarak velilere bir tavsiyeniz var mı?
Şunu atladık, öncelikle onu söylemek istiyorum. Rehabilitasyon merkezlerini atladık.
Hı, doğru.
En önemlisi rehabilitasyon merkezleri. Bunların içinde rehabilitasyon merkezlerimiz ise ayın 15'inde, 15 Haziran'da açılacak.
Hı hı.
Niye 15 Haziran'da? Çünkü buradaki özel eğitime gereksinim duyan öğrencilerimiz bizim en fazla hassas olduğumuz, bakanlığımızın da en fazla hassas olduğu kurumlar. Dolayısıyla burada bir 15 günlük bir hazırlık süresi olsun diye bakanlığımız 15 Haziran'a aldı. Çünkü orada onların engelli sandalyeleri, servislerin özel donanımları, giriş çıkışları, bir defa biliyorsunuz bu okullara anne babalarıyla da gidiyor çocuklar. Onların toplanacakları alanlar dahil işaretlenerek sosyal mesafe kurallarına göre çizildi. Bu kurumlar 45 dakika öncesinden hazır olacak, havalandırılması, temizliği, dezenfektasyonu. Özellikle bu konuda bakanlığımız çok hassas. Rehabilitasyon merkezleri de normalleşmenin bir sonucu olarak 15 Haziran'da açılıyor ama ancak burada çok daha dikkatli bir şekilde temizliğinden servisine, destek odalarına kadar hepsinin ayrı ayrı kuralları yazıldı, gönderildi. Ama burada tekrar söylüyorum, iç ve dış denetim var. Yani içeride kurumlar, kurucuların ve yöneticilerin sorumluluğunda buradaki hassasiyet her şeyden önemli.
Ayhan Korkmaz, çok teşekkür ediyorum yorumlarınızı aktardığınız bilgiler için. Eğitime nasıl yansıyacak yeni normalleşme? Eğitim uzmanı Ayhan Korkmaz'la konuştuk. Devam ediyoruz şimdi sıradaki haberle.